İkinci inancım, kitabım taştır. Taşı, toprağı, ağacı korumak suçsa asın beni. Asın, kesin beni. Kesin kodese atın beni.
Ya Didin Ana, sen böyle söyledikçe suçunu kabul etmiş oluyorsun.
Ha, demek insanlık kanunu yeniden icat edilmiş, haberimiz olmamış.
Siz insanlığı bugün yeniden yazdınız. Bizim yapmamız gerekeni onlar yaptı. Direndiler, ağaçlara tırmandılar. Vallahi çok yaşayın.
Yaşatmayacaklar bunlar bizi. Öldürecekler bunlar bizi. Taş ocağı değil, mezar kazıyorlar bunlar bize. Ama bilmiyorlar. Öğrenmek de istemiyorlar. Niye?
Ah, ah, öldüler belki. Haberleri yok. Belki bize de cehennem edecekler yurdumuzu. Belki.
De iyice anlamak lazım gelir belki. O taşlar lazım olmaz mı şehirlinin asfaltına, yoluna, köprüsüne, evine? Tek yurt bura mı ya?
Kızım biz ne diyoruz, sen ne konuşuyorsun?
Bana bak. Benim gazımı sen mi yedin? Kafan bulandı, konuşuyorsun böyle böyle. Ha?
Ya beni yanlış anlamayın ama belki birilerinin o taşa ihtiyacı vardır. Yeteri kadarını alır, şehirlerde yüksek yüksek binalar yapar, havaalanı yapar, ya liman yapar. Herkes bizim gibi dağ başında bulutlarla yaşamıyor ya.
Ha, anladım. Yüksek yüksek binalar yapıyorlar ki başları bulutlara değsin, değil mi?
Ha?
Senin bu dediğinde doğru bir taraf hiç yok. Anlaşılır bir taraf yok. Yani elle tutulur bir taraf hiç yok.
Öyle söylemeyeceksin kızım. Bak. Bu söylediğinle taş olup başına yağasım geliyor. Yahu benim canımın bir parçasına beddua ettirme. Şehrin yeteri olur mu? Ha? Şehrin yeteri olur mu? Şehir yedikçe yer. Medeniyet dediğin istedikçe ister. Ha, bu doğa bize lazım. Onun iliğini kurutursan o da gelir senin iliğini kemiğini kurutur.